URS Danışmanlık YouTube kanalına hoş geldiniz. Birçok arkadaşımız hazmat ürün kaydının nasıl yapıldığını merak ediyor. Bazı bizlere gelen sorularda da hazmat ürün kaydının çok zor olduğunu ya da yapılmasının çok meşakkatli bir işlem olduğunu alakalı söylentiler varmış. Arkadaşlar asla ve asla alakası yok. Çok çok kolay bir işlemdir. Şimdi sizlere göstereceğim ve ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Aynı zamanda hazmat ürünlerinde nasıl kontrol edildiğini de sizlere öğretmiş olacağım. Çok basit arkadaşlar. Sizlerden ricam, birileri sizlere bu konularla alakalı çok zor, kesinlikle yapılması gerçekten çok meşakkatli gibi manasız cümleler kuruyorlarsa lütfen kale almayın. Amazon'da hiçbir şey zor değildir. Sade ve sadece doğru teknikleri bilmemiz gerekiyor. Arkadaşlar özellikle başlangıçta şöyle bir şey yapalım sizlerle beraber. Arkadaşlar hazmat nedir? Birincisi bunu anlamaya çalışalım. Sizlerle beraber konunun da cevabını vermiş olalım. Bakın herhangi bir yerde hazmat nedir? Hazmatla alakalı tehlikeli madde. Bakın şurada birazcık aşağıya doğru indiğim zaman hazmat kimyasal yapıları sebebiyle serbest kaldıkları ve hatalı kullanıldıklarında eşyalara ve çevreye, organizmalara zarar verebilen katı sıvı gazlar, radyoaktif, yanıcı, patlayıcı, aşındırıcı, yakıcı ve boğucu maddeler. Arkadaşlar yani çok çabuk alev alabilen herhangi ürünler hazmat kategorisine girer. Şimdi sizler daha önce bazı arkadaşlarım bununla alakalı bazı durumları görmüş olabilirler. Bir ürünü eklerler ve hazmatla alakalı bir uyarı almışlardır. Bunun için şöyle bir işlem yapmamız gerekiyor. Ben sizlere hazmat kaydının nasıl yapıldığını şimdi göstereceğim. Çok kolay arkadaşlar. Sade ve sadece şu an 4. çeyrekte olduğumuz için değerli dostlarım, hazmat kayıtlarını Amazon sıraya alıyor. Ama sizler hazmat kaydınızı oluşturup sıraya girin. İlerleyen zamanlarda hazmat kaydınız oluşmuş olur. Şimdi hazmata kaydolduktan sonra hazmat ürünlere girebiliyorsunuz. Birçok arkadaşımız hazmat ürün kaydını bilmediği için burada işlem yapamıyor ve depolarda hazmatla alakalı kısımda ürünlerini listeleyemiyor dostlarım. Yani normal Amazon depolarına gönderdiğimiz depolarda farklı bir yerde ürünlerimizi listelemek için bir kayıt oluşturmamız gerekiyor. Şimdi gelin sizlerle beraber hazmatla ilgili bir kayıt oluşturayım aynı zamanda. Sizler de bu konuyu tam olarak anlamış olun. Arkadaşlar çok kolay konuyla ilgili. Bakalım burada. Şimdi arkadaşlar hazmat yazıyoruz Google'a. Küçük harflerle yazayım. Arkadaşlar hazmat Seller Center yazalım lütfen.
Karşımıza çıkan ekranda Seller Center, bakın Dangerous Good Identifications diyen yer var. Arkadaşlar buraya tıklıyoruz. Aynı zamanda hazmat kaydının nasıl olduğunu da sizlere göstermiş olacağım. Şimdi arkadaşlar aşağıya doğru basit bir şekilde inmeye çalışalım. Sizlerle beraber şu an ben sanal sunucudan bağlandığım için şurayı şu şekilde yapalım sizler için. Şimdi burayı aşağıya doğru indireyim. Evet. Şu an aşağıya doğru iniyorum. Evet, çok güzel. Kendimi tekrar yan tarafa aldım. Arkadaşlar aşağıya doğru indiğiniz zaman şimdi göreceksiniz aynı zamanda. Ortada yazıların olduğu bir yer göreceksiniz. Çok fazla abartmaya gerek yok. Ve çok basit bir işlem. Arkadaşlar FBA Dangerous Goods Program diyor. Normal next diyoruz bir kere. Apply to the FBA Dangerous Goods Program yazan yere tekrar tıklıyoruz. Next diyoruz arkadaşlar. Sizler için şimdi Türkçeleştireceğim. Birazcık daha aşağıya alayım. Aynı zamanda hazmat kontrolünün de nasıl olduğunu sizlere öğretmiş olacağım. Arkadaşlar çok çok basit. Şimdi arkadaşlar sağ tuşa basalım. Sayfayı Türkçe diline çevir diyelim. Gördüğünüz gibi FBA Tehlikeli Mallar Programı eski adıyla Hazmat Pilot Kuzey Amerika'da yeni katılımcı kabul etmiyor. Sizi bekleme listesine ekleyeceğiz ve daha fazla bilgiye sahip olduğumuzda sizinle iletişime geçeceğiz. Arkadaşlar normalde 4. çeyrekte olmasaydık şu an Hazmat programına rahatlıkla kayıt olabilmiş olacaktık. Ama şu an bekleme listesine alıyor bizleri. Buradan bir tane geri geliyorum. Aynı zamanda hazmat ürünleri de nasıl kontrol ettiğimizi sizlere gösteriyorum. Tekrar Hazmat Seller Center'a bastığımız zaman arkadaşlar burada ilk sırada çıkan yere tıklıyoruz. Bir ürünün hazmat olup olmadığını anlamak için aynı zamanda nasıl kontrol yaptığımızı da sizlere öğreteceğim. Aynı yere geliyoruz arkadaşlar, tekrar aşağıya doğru iniyorum. Sizler için çok kolay olduğunu göreceksiniz. Şimdi birazcık daha aşağı inelim. Aynı bölgeye gelelim. Şimdi burada Look up and ASIN diyor. Yani ASIN diye biz bunu genelde söyleriz. Hepimiz bu şekilde söylüyoruz. Look up and ASIN. Arkadaşlar next diyorum. Şimdi sizler için buraya bir tane ASIN numarası yapıştırmamı istiyor. Sizler için bir tane hazmat ürünü hemen çıkartayım ve konunun ne kadar da basit olduğunu görün istiyorum açıkçası. Amazon.com'a giriş yapalım. Buradan açılsın. Burada adres bilgisini girmeme gerek yok. Arkadaşlar mesela çok çabuk alev alabilen, bakın burada Axe'ın deodorantını gördüm. Harika. Direkt buna tıklayayım. Çok çabuk alev alabilen, aniden patlayabilen, yangın çıkartma ihtimali yüksek olan, kimyasal yapısında yoğunluk olan ürünler hazmattır arkadaşlar. Bakın şimdi ASIN numarasını sizler için kopyalayacağım hemen. Evet arkadaşlar, ASIN numarasını kopyaladım.
Daha ürünü tedarik etmeden lütfen buradan gelip ürünün hazmat olup olmadığını kontrol edelim. Bakın burada tekrar tıklıyorum şimdi. ASIN numarasını yapıştırdım arkadaşlar. Buradan check status dediğimiz zaman karşımıza çıkan ekranda bakın "This product is a dangerous good" diyor. Arkadaşlar, Türkçeleştiriyorum sizler için. Sizler de rahatlıkla anlayabilin istiyorum. İngilizce bilen arkadaşlarım lütfen kusura bakmasın. Bu ürün tehlikeli bir maldır. Yani burada ne anlıyorum değerli dostlarım? Bu ürünü gönderebilmek için videomda az önce gösterdiğim gibi sizlerin hazmat kaydı yapmasına ihtiyacınız var. Sade ve sadece dördüncü çeyreğe denk geldiğimiz için bizleri sıraya alıyor. Mutlaka az önce gösterdiğim gibi hazmat kaydını yapalım. Hazmat kaydı bizler için neden önemli? Birçok arkadaşım hazmat kaydı yapmayı bilmediği için ürünü eklerken de hazmat uyarısı aldığından dolayı ürünü ekleyemiyor ve gönderemiyor. Burada ne yapacağız? Çizginin dışına çıkmış olacağız. Bu da çok kıymetli bir şey. O yüzden buna lütfen dikkat edin. Gördüğünüz gibi bu ürünün hazmat olduğunu sizlerle beraber anlamış olduk ve görmüş oldunuz. Şimdi gelin sizlerle beraber aynı şekilde hazmat olmayan bir tane de ürünü bakalım, onunla alakalı bir tarama yapalım. Birazcık yukarıda kaldı. Hemen yukarıya doğru çıkıyorum. Türkçe'ye de çevirdik zaten sayfamızı. Bakın başka bir ASIN arayın. İngilizcesi de az önce söylediğim gibi lookup'la başlıyor. Başka bir ASIN arayına tıkladım arkadaşlar. Tekrardan baştaki sayfaya geldim. Sizler de bunu rahatlıkla görüyorsunuz. Hem Türkçeleştirdiğimiz için birazcık daha videomuzun keyifli olduğunu düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, bir ürünün hazmat olduğunu az önce anladık ve nasıl bakıldığını öğrendik. Şimdi gelin bu ürünle alakalı bakın burada Türkçe'ye çevirince de bir ASIN arayın diye yer var. Sonraki diyorum. Şimdi herhangi bir hazmat olmayan ürünü de sizler için açalım. Bakalım ana sayfadan denk gelen herhangi bir ürünü seçeceğim sizler için. Hem videoyu da çok uzatmak istemiyorum. <clears throat> Mesela burada Derkos şampuan varmış. Tıklayalım ona. Arkadaşlar, bu ürünün de hazmat olup olmadığını sizlerle beraber kontrol etmek istiyorum. Bakın ne kadar kolay olduğunu sizler de görüyorsunuz. Bizlere birçok arkadaşımız diğer danışmanlık firmalarının ne yaptıklarını şahsi olarak bilmiyorum ama hazmat ürün kaydını çok abartılı bir şekilde söylediklerini ve çok zor olduğunu söylediler. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kadar basit. Şimdi diğer ürünün ASIN numarasını kopyaladım. Check status diyorum arkadaşlar.
Bakın burada ne yazıyor? This product is not dangerous good. Arkadaşlar not İngilizce'de bildiğiniz gibi olumsuzluk eki. Yani hazmat değil diyor. Gördüğünüz gibi tehlikeli madde değil diyor. Türkçe'ye çevirsin. Sizlerle beraber bunu da görmüş olduk. Yani bu ürünümüz hazmat değil arkadaşlar. O yüzden bu şekilde bir kontrol sağlarsanız değerli arkadaşlarım, bir ürünün hazmat olup olmadığını da başlangıçta anlamış olursunuz. Şimdi bekliyorum burada. Biraz ağır çalışıyor dediğim gibi. Lütfen kusura bakmayalım. Aslında çok kıymetli bir bilgi. Burayı çevirmedi nedense, çok önemli değil. Arkadaşlar this product is dangerous goods diye uyarı alırsanız ürünümüz hazmattır. This product is not dangerous goods diye uyarı alırsanız ürünümüz hazmat değildir. Rahatlıkla gönderebilirsiniz. Yani tehlikeli mal değildir diyor. Not takısı olanlarda sorun yok değerli arkadaşlarım. Dangerous goods diye buradaki cümle devam ediyorsa hazmat üründür, gönderemezsiniz. Hazmat kaydının nasıl oluşturulacağını da gösterdim. Hazmata kayıt oluyoruz. Arkadaşlar buraya kadar sabredip izlediğiniz için teşekkür ediyorum öncelikle. Bizlere çok kıymet veriyorsunuz. Yorumlarınız bizler için çok değerli. Lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. Ve YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen. Aynı zamanda sizlere ücretsiz bilgileri aktardığımız Telegram grubumuza da aşağıda açıklamalara bildireceğiz ve göstereceğiz sizlere. Oraya da lütfen üye olalım. Tüm arkadaşlarıma işlerinde başarılar diliyorum. Hazmat ürün kaydı bu kadar basitti. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.